Kıymetli basın mensupları, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugün size iyi haberler vermek isterdim ama maalesef mutfaklarımızdan hiç çıkmayan yangın şimdi ormanlarımızı yakıyor. Son günlerde Manisa'dan Hatay'a, İzmir'den Kütahya'ya çıkan orman yangınları büyük tehlike arz etmeye başladı. Şu anda maalesef İzmir Çeşme'deki yangın büyüyerek devam ediyor. Tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Ee, Yangınların söndürülmesinde üstün gayret sarf eden görevlilerimize de başarılar diliyorum. Milli varlığımız olan, milli varlığımız olan ormanları korumak, korumakla görevli Tarım ve Orman Bakanlığı ise her sene çıkan bu orman yangınlarını engellemede, söndürmede yetersiz kalıyor. Bunların beceriksizliği nedeniyle maalesef orgunlar, orman yangınlarımız mutat hale geldi. Bakanlık derhal tedbirler almalı, denetimleri sıklaştırmalı, önleyici tedbirlerde profesyonelleşmeli, çıkan yangınlara müdahalede uzman görüşlerine, profesyonel görüşlere e, itibar etmelidir. Bölge teşkilatlarımızdaki arkadaşlarımız şu anda yangın bölgelerindeler. Biz de İzmir Milletvekilimiz e, Hüsmen Kırkpınar Bey ile Çanakkale Milletvekilimiz Rıdvan Uzbey ile e, beraber, ben de dahil olmak üzere bir heyetle yangın bölgesine hareket edeceğiz. Bu basın toplantısında da şimdiden bildirelim. Yangın bölgesinde de e, duruma göre sizlerle basın toplantısı yapıp e, Türkiye'yi haberdar edeceğiz. Bu, bu nedenle tekrar tüm, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Yangında görev alan arkadaşlarımıza da e, başarılar diliyorum. Kıymetli basın mensupları, e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Ziraat Bankası'nın üçüncü Tarım Ekosistemi Buluşması programında tarım sektörünün dimdik ayakta olduğunu, tarihi başarılarla büyüme kaydettiğini belirtti. Sayın Cumhurbaşkanı galiba başka bir ülkede yaşıyor. Çünkü onun söyledikleriyle Türkiye gerçekleri uyuşmuyor. Malumunuz İletişim Başkanlığı bünyesinde dezenformasyonla mücadele merkezi kuruldu ve sadece Cumhurbaşkanı'na hizmet ediyor. Biz de iktidarın dezenformasyonuyla mücadele için karşınızdayız. Biz de iktidarın dezenformasyonuna karşı bir mücadele merkezi kurduk. Size verdiğimiz basın metinlerinde de bu ifadeyi e, belirttik. Cumhurbaşkanımız kendi ağzıyla Çiftçimizin sadece Ziraat Bankası'na olan borçlarını yedi yüz milyar T L olarak ilan etti. Ve dedi ki bu toplam borcun yüzde yetmiş biri. Şimdi bir hesap yaptık. Bu durumda sadece çiftçimizin bankacılık sektörüne olan borcu bir trilyondan fazla. Bizim hesabımıza göre bir trilyon otuz altı milyar. Bu rakamları Sayın Cumhurbaşkanı verdi. Biz o rakamları işleyerek sizin karşınızdayız. Şimdi bu verdiğimiz rakamlar sadece bankacılık sektörüne olan borçlar. Çiftçinin tarım krediye, diğer kooperatiflere, çiftçi kuruluşlarına olan borçları hariç, sadece bankacılık sektörüne olan borcun üzerinden gitsek bile çiftçimizin şu anda gelirlerine olan borç karşılığı yüzde otuz yedi. Şöyle ifade edeyim, iki bin dört yılında, yani iki bin dörtten önceki veriler yok, o bakımdan alamadık. iki bin dört yılında çiftçimizin gelirleriyle borç oranı yüzde on idi. Şimdi ise sadece bankacılık sektörüne olan borçları gelirlerinin yüzde otuz yedisi. Yani çiftçimiz gelirlerinin üçte birini borçlanmaya harcıyor. Bu bir felaket haberidir. Sayın Cumhurbaşkanı'na aslında buraya dikkat etmesini önermek durumundayız. E, bu arada Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki çiftçimiz geri ödemelerde gayet iyi, bir sorun yaşamıyoruz. Dünyadan haberi yok Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Çiftçimizin gelir ödemesi dediği şey, borç ödemesi dediği şey bir önceki senenin borçlarını yeniden yapılandırıyorlar. Yani çiftçi ağzıyla konuşursak aslında üreticilerimiz, çiftçilerimiz borçlarına takla attırıyor. Yeni bir borçlanma yok. Eski borcu yapılandırıyor. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu sanki çok önemli bir şey gibi bize ifade ediyor. Bu doğru değil. Bunun altını çizmek zorundayız. Çiftçimiz borç içinde yüzüyor. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu çok iyi bir şey gibi bize anlatıyor. Şimdi efendim özellikle e, ihracat konusunda bazı rakamlar verdi. Bunlar gerçeği yansıtmıyor. Biz gerçekleri söyleyelim. Biz Mısır'da, ayçiçeğinde, hububatta her sene ithal izinleri veriyoruz. Ve bu izinleri Sayın Cumhurbaşkanı imzalıyor. Biz her altı ayda bir sığır ithalatı izinleri veriyoruz. Bu izinleri de Cumhurbaşkanı imzalıyor. Yani Cumhurbaşkanı biz ithalat yapmıyoruz derken acaba kendi imzaladığı kararnamelere bakmıyor mu? Bu kararnamelerin hepsinde Cumhurbaşkanı'nın kendi imzası var. İthalatla ilgili bazı sorunlarımız da var. Sadece bunlar değil. Biz düzenli olarak soya ithal ediyoruz.
Bunun yanı sıra ürettiğimiz ürünlerin tohumlarında da dışa bağımlıyız. Tohum ithal ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı her ne kadar farklı bir şey söylese de Türk tarımındaki gerçek o değil. Şimdi mesela pancar sektöründe biz e, yani dışarıdan pancar ithal etmiyoruz. Milli bir yapımız var, şeker fabrikalarımız var. Fakat pancarın tohumunu dışarıdan ithal ediyoruz. İşte o sebeple aslında tüm sektör tehdit altında. Siz istediğiniz kadar pancarda yerli olun. Eğer tohumda dışa bağımlıysanız bu sizi bağımlı bir ülke yapar. Şimdi özellikle bir rakamı vermek zorundayım. Kıyaslamak için biz bakliyatta bir zamanlar dünya birincisiydik. Hatta seksenli yıllarda. Nüfusumuz kırk milyon iken bakliyatta iki milyon tonun üzerinde üretimimiz vardı ve dünya birincisiydik. Altını çiziyorum. Şimdi geldiğimiz durum ne? Nüfusumuz seksen beş milyon. Belki sığınmacılarla yüz milyon. Onu da bilmiyoruz. Biz bakliyatta bir milyon üç milyon tona indik. bir nokta üç milyon tona indik. bir nokta üç buçuk milyon tonsa ithal ediyoruz. Yani bakliyat dediğimiz mercimeği, nohudu, fasulyeyi ma- maalesef yurt dışından ithal eder hale geldik. Gerçek rakamlar bunlar. Bunlar Tarım Bakanlığı'nın verileri. Bunlar e, TÜİK'in verileri. Sayın Cumhurbaşkanı bu rakamlara bakmadan mı acaba basın toplantısı yaptı? Ziraat Bankası'nın toplantısında konuştu. Şimdi bir başlık daha var. Onu mutlaka aşmak zorundayız. Etlik sığırda Avrupa birincisiyiz dedi. Bir daha söylüyorum. Etlik sığırda Avrupa birincisiyiz dedi. Efendim yılda bir milyondan fazla hayvan ithal edip sonra etlik sığırda Avrupa birincisiyiz diyemezsiniz. Bu hayvanlar sizin değil. Yurt dışından ithal ediyorsunuz. Sonra bunu Türkiye'nin içindeki hayvanların sayısıyla toplayıp bölüp Avrupa birincisiyiz diyorsunuz. Olamaz. Böyle, böyle bir rakam veremezsiniz. O çünkü ithal. Bizim değil. Bizim yerli malımız değil. Hem bunu diyorsunuz hem de et fiyatlarından hiç bahsetmiyorsunuz. Şu anda biz dünyanın en yüksek et fiyatına sahibiz. Maalesef insanımız, şehirlimiz, gencimiz, ihtiyarımız, kadınımız, erkeğiz mutfakta dünyanın en pahalı etini tüketiyor. Ama siz bizi Avrupa'da birinci diye ilan ediyorsunuz. Bu gerçek değil. Bunun en büyük sebebi özellikle büyük başta denetimsiz ithalat nedeniyle çöken sektör. Sektör kendini toparlamadan maalesef et fiyatları hiç düşmeyecek. Şimdi efendim bir belamız da hayvancılıkta şap. Biliyorsunuz geçen gün Tarım Bakanlığı şapla ilgili bir karar aldı ve tüm Türkiye'yi karantina altına aldılar. Karantina bölgesi ilan ettiler. Bunun sebebi bayramdan önce, Kurban Bayramı'ndan önce yapılan denetimsiz sevkiyatlar.
Maalesef şap bir bölgede görülmüştü. Kurban Bayramı'ndan önce de konuşuluyordu. Özellikle Güneydoğu bölgemizde, Van bölgesinde yeni bir şap türünün tespit edildiğini herkes biliyordu. Yeni bir şap türünden kastımız şu, elimizdeki aşılar hastalığa cevap vermiyor. Yeniden bu yeni şap için bir aşı gerektir, üretmek gerekiyor. Bilim adamlarımız aşıyı üretiyorlar ve hızlı bir şekilde uygulayacaklar. Ama burada Tarım Bakanlığı'nı şöyle suçluyoruz. Tarım Bakanlığı bunu bilmesine rağmen hayvan, hayvan sevkiyatlarını engellemedi. Şapın yeni varyantının, elimizde aşısı olmayan varyantının tüm Türkiye'ye yayılmasına sebep oldu. Bununla ilgili de bir mecliste soru önergesi hazırlıyor grubumuz. O soru önergesiyle de sizinle paylaşacağız. Şimdi sığırla ilgili, özellikle büyükbaşla ilgili sıkıntıyı anlatabildim galiba. Hem diyorlar ki Avrupa'da birinciyiz, hem de şap gibi dünyanın unuttuğu bir hastalık Türkiye'nin ilçelerini, köylerini, ahırlarını geziyor. Bundan haberdar değiller. Bu ne lahana turşusu, bu ne perhiz. Şimdi efendim bu ithalatla ilgili, ihracatla ilgili bir dengeyi size anlatmak zorundayız. Çünkü orada bir dezenformasyon var, onu düzelteceğiz. Dahilde işleme rejimi bir ihracat değildir. İthal ettiğiniz malı işleyip satmak ihracat değildir. Bu yerli bir üretim değildir. Bu bakımdan bunları ihraç verisi olarak veremezsiniz. Büyük başta da veremezsiniz, bakliyatta da veremezsiniz. Bizim kendi topraklarımızda, kendi çiftçimizin ürettiği tarım ürünleri kendi malımızdır. Bunun altını bir kez daha çiziyoruz. Bize ithalatı söylemeden ihracat üzerinden verdiğiniz rakamlar gerçekçi değil. O bakımdan biz şimdi hem ithalat rakamlarını hem ihracat rakamlarını tüm Türkiye ile paylaşmak istiyoruz. Şimdi bakın, iki bin yirmi dört yılını aldım. iki bin yirmi dört yılı ihracat gelirlerimiz toplam iki yüz altmış bir milyar dolar. Bir daha söylüyorum. Bunu zaten e, Cumhurbaşkanı da söyledi, bakanlar da söylüyorlar. iki yüz altmış bir milyar dolar ihracatımız. Peki ithalatımız ne? üç yüz kırk dört milyar dolar. Neredeyse her yıl dörtte bir açık veriyoruz. Bu iki bin yirmi dört rakamı bu sene için, iki bin yirmi beş için de işler hiç iyi gitmiyor. Onu da söyleyeyim efendim. Bu sene şu ana kadar TÜİK'in yayınladığı verilere göre kırk bir milyar dolar ihracat yaptık. elli yedi milyar dolarsa ithalat yaptık. Yani açık giderek büyüyor. Oranı bir daha vereyim, anlaşılır olsun. Biz neredeyse dörtte bir oranında her sene açık veriyoruz.
İhraç ettiğimizin dörtte bir daha fazlasını ithal eder hale geldik. İşte gerçek veri bu. İktidarın dezenformasyonuna bir cevap vereceksek bu şekilde veriyoruz. Gerçek rakamlar bunlar. Sadece ihracat konuşamazsınız. İthalatı da söylemek zorundasınız. Sayın Cumhurbaşkanı aynı toplantıda zirai donla ilgili her türlü çalışmalar yaptıklarını ve ödemelere başladıklarını söylediler. Biz şimdi bütün Türkiye ile haberleştik. Öyle bir şey yok. Çok açık söylüyorum. Tarsim uygulaması ayrı. Tarsim başka bir şey. O bir sektör, bir sigorta sistemi. Ama zarar gören çiftçinin daha hasar tespitleri bitmiş değil. Şu anda talep topluyorlar. Daha bir kuruş ödenmemiş. Ödenecek olan miktar da belli değil. Anlaşılan o ki sadece masrafları karşılarız gibi reel olmayan, rasyonel olmayan bir şeyden bahsediyorlar. Çiftçinin masrafı sadece zirai don olduğu ana kadarki gübrelemesi, sulaması değil ki. Ağaçlar belki vurdu, çiçekler dondu ama çiftçi üretimine devam etmek için o ağacı budayacak, gübreleyecek, sulayacak, masrafı devam edecek. Hiç meyve almasa bile o ağaca bakacak. İşte bu bakımdan zirai donla ilgili söylediği durum da gerçek değil. Şu ana kadar hasar tespit komisyonlarının verdiği hiçbir para yok. Cumhurbaşkanımıza burada yanlış bilgi vermişler veya Cumhurbaşkanı bize yanlış bilgi veriyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı hibelerle ilgili lütfettiği desteği açıkladı aynı toplantıda. Bu da gerçeği yansıtmıyor. Şöyle söyleyeyim. Bizim Tarım Kanunumuzun yirmi birinci maddesi var. Burada gayri safi yurt içi hasılanın yüzde biri çiftçiye verilmelidir. Bu iktidar on dokuz senedir bu kanuna hiç uymadı. Hiç bu rakamı çiftçiye vermedi. Fakat biz ne verilmesi gerekiyor, ne verildi bunu hesapladık. Bu kanuna göre, Tarım Kanunu'nun yirmi birinci maddesine göre iktidarın çiftçiye vermesi gereken para altı yüz on beş milyar T L. Yani gayri safi, gayri safi milli hasılamızın yüzde biri. Cumhurbaşkanlığı ne açıkladı? yüz otuz beş milyar T L. Bunun dört yüz seksen milyarı borç. Biz öyle kabul ediyoruz. Çiftçinin alması gereken altı yüz on beş milyar T L, Cumhurbaşkanlığı'nın açıkladığı yüz otuz beş milyar T L. Çiftçiye dört yüz seksen milyar T L borçlusunuz. Şimdi bu yüz otuz beş milyar açıkladılar da vermediler. Onu da söyleyeyim. Zaten kendisi söylüyor Cumhurbaşkanı. Aynı toplantıda dedi ki biz bunun seksen dört bin milyarını verdik. Peki geriye kalan ne oldu? Onu söyleyelim. Bu programda, yani Cumhurbaşkanı'nın destekleme programında hem hububat için hem çay için teşvik primi vardı. Fark ödemesi. Yani fark ödemesi teknik terim, halk ağzında teşvik primi. Bu sene ne çayda ne buğdayda, hububatta genelleyelim. Hububatta fark ödemesi vermediler. Bu fark ödemesi toplamda otuz beş milyar T L ediyordu. Peki para ne oldu?
Şimdi siz bunu destek diye açıklıyorsunuz ama yaptığınız bir şey yok. Bu, bu dezenformasyon, gerçek değil. Gerçeği söylemiyorsunuz. Gerçek bu. altı yüz on beş milyar alması gereken çiftçi şu ana kadar sadece seksen dört milyar T L almış. Söyler misiniz Türk tarımı nasıl devam edecek? Bu felaketi engellemek için önce oraya bir bütçe ayırmak zorundasınız. Siz çılgın projelerinize bütçe ayırırken Türk tarımına bütçe bulamıyor musunuz? Eğer Türk tarımı durursa üretim durur. Bu hepimizin felaketi olur. Şimdi bir rakam daha söyledim ve bana komik geldi. Sizinle paylaşmak istiyorum. Dedi ki yetmiş bir bin çiftçiye yedi yüz elli beş milyon T L hibe verdik. Şimdi bu rakamı söylerken hiç toplamamış, bölmemiş, bu, bu rakamın neyi ifade ettiğini hiç düşünmemiş Sayın Cumhurbaşkanı. Biz size söyleyelim bu rakam nedir? yedi yüz elli beş milyonu yetmiş bir binin çiftçiye böldüğünüz zaman kişi başı ne kadar düşüyor biliyor musunuz? on bin altı yüz lira. on bin altı yüz lirayı hibe diye Sayın Cumhurbaşkanı söyledi ya. on bin altı yüz lira nedir biliyor musunuz? on bin altı yüz liraya bir tane koyun alamazsınız. Şu anın fiyatıyla bir kasa kiraz alamazsınız bu paraya. Biz bunu hibe olarak verdik diye övünerek söylüyor. Bu bir dezenformasyon, bu gerçek değil. Gerçek bizim anlattığımız. Sizin verdiğiniz on bin altı yüz lira bir kasa kiraz etmiyor. Bir tane koyun etmiyor. İşte gerçek rakam bu. Efendim, Sayın Cumhurbaşkanı bazı müjdeler verdiğini de söyledi aynı toplantıda. Dedi ki, biz planlı tarıma geçeceğiz, tarım sayımı yapacağız. yirmi üç yıl boyunca geçmedikleri planlı tarıma geçeceklerini söylüyorlar. yirmi üç yıl boyunca yapmadıkları tarım sayımını yapacaklarını söylüyorlar. Aslında zaaflarını ifade ediyorlar. Bu yirmi üç yıllık bir beceriksizliği itirafı demektir. Siz yirmi üç yıl boyunca tarımda ne oluyor, ne bitiyor, kaç hayvanım var, su kaynaklarım ne, toprak verimde bakmadınız mı? Hiç tarım sayımı yapmadınız mı? Yapmadınız, biz biliyoruz ama şimdi yapacak, yapacağız demenizin bir ifadesi yok, bir karşılığı yok. Şimdiye kadar yapmadınız. Gözüken o ki bundan sonra da sadece bizi tatmin etmek için bir takım cevaplar uyduracaksınız. Gerçek şu ki Türkiye'de planlı tarım yok. Elimizde ne var ne yok, onun envanteri de yok. Gerçek bir tarım sayımı yok. Bu bakımdan diyoruz ki aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Biz sizin yaptığınız önceki işlere bakıyoruz ve bundan sonra da yapacaklarınızın ne olacağını tahmin ediyoruz. Gene bu şekilde propaganda yapacaksınız. Bizlere dezenformasyonla geçiştirmeye çalışacaksınız. Ama artık mücadele, müsaade etmeyeceğiz. Her açıkladığınız rakama biz de gerçeklerle cevap vereceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı, buradan size sesleniyorum. Eğer bir ülkede en temel gıda ürünleri ithal ediliyorsa, hayvancılık bitmişse, planlı ve yeterli üretim yapılamıyorsa, siz ne derseniz deyin, o ülkede tarım bitmiştir. Gözüken o ki Türkiye'de tarım bitmiştir ve sizin iktidarınız devam ettikçe bu durum düzelmeyecektir.
Yeni bir iktidarla, İYİ Parti'nin olduğu bir tarım politikasıyla, İYİ Parti'nin iktidarında bunları konuşabiliriz. Kıymetli basın mensupları, toplantımıza katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Bizim iktidarın dezenformasyonuyla mücadele merkezimiz bu hizmeti düzenli olarak verecek efendim. Onların söyledikleriyle Türkiye gerçeklerini hep karşı karşıya getireceğiz, sizleri bilgilendireceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum. Yangınlarla ilgili tekrar tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Ee, şimdi yangın bölgesi için hareket edeceğiz, biz de orada olacağız. Ee, bölgedeki durumla ilgili de size gerekli açıklamaları yapacağız. Hayırlı günler diliyorum.